Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Son derece ilginç ve heyecanlı şeylerin olduğu iki tane maç seçtim sizler için. Genelde biliyorsunuz gemi bazlı atıyorum videoları. Ama bugün iki farklı gemiyle oynayacağız. Hatta bu iki farklı gemi iki farklı sınıftan olacak. Ve spoiler da vereyim. Bu maç sonlarında ilginç şeyler olacak. Ve biz bu maç sonlarını göremeyeceğiz. O kadar hayatta kalamayacağız. İlk maçtayız. Elbing'le oynuyoruz. Zaten çok yakın zaman önce bir Elbing videosu paylaşmıştım. Bu oyun orada kullanmadığım materyalden geliyor. Çöpe gitmesin diye, yazık olmasın diye bu videoya katıyorum bu oyunu. Maç boyunca CV bize zulmetti. Görüyorsunuz 34 tane uçak düşürmüşüz. Yani adam dive bomberlarıyla bile bize geliyor. Uçak savar savunma uzmanını kazandık onun sayesinde. Daha 10 dakika bile olmamışken. Yani bir garezi var bize. Niçin böyle yapıyor bilmiyorum ama belki de Wolves Monitör'den bakmıştır istatistiklere. Ama yani sebebi önemli değil. Düşman düşmanlığını yapacak. Ve biz de agresif bir şekilde öne basıp CV'yi yakaladık.
Flugabwehrmannschaften in voller Alarmbereitschaft.
Şu an acayip heyecanlıyım. Maç bu arada bizim için çok iyi gidiyor. Rakibin sadece 5 tane gemisi var. Bizim 7 tane gemimiz var. Tüm cap noktalarını da ele geçirmek üzereyiz. Ve CV'yi de açmış durumdayız. Takımımız için spotluyoruz onu. Burada aslında olmam gerekenden daha agresif davranıyorum. Yani CV'nin üstüne gidiyoruz ama aynı zamanda Jahrsvelt'in ve hatta Massachusetts'in yanına yaklaşıyoruz. Yani gereksiz bir risk. Ama en azından CV'yi batırırsak, biz kendimiz batsak bile takımımıza olan sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Abwehrmannschaften in normaler Alarmbereitschaft. Maschinenboost deaktiviert.
Jahrsveld bize atıyor. Hemen ona kaydırdım atışı. Zaten CV'ye son bir salvo atmıştım 2K canı varken.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Ve CV'yi batırdık. Yani şu an benim görevim tamamlandı diye hissediyorum.
Wir haben einen gegnerischen Flugzeugträger versenkt.
Bir yandan son uçaklarıyla bize geliyor. Yani burada nasıl dönüş aldı bilmiyorum. 3 kilometre varken bir anda sağa çark edip bize saldırısını yapabildi. Çok fazla hasar yedik ama problem değil. Sis basmıyorum. Jahrsveld batsın diye. 7K canımız var. Jahrsveld 4K'da. Ve burada işler sarpa sarmaya başlıyor. Yani Jahrsveld bir türlü batmıyor. Ve Massachusetts daha da önemlisi. Sadece arka toplarını ateşledi bize. HE yüklemiş. Ve 3 toptan 3'ünü de isabet ettirdi. Ve bunu bu mesafeden yaptı. Ama ziyanı yok.
Rakip bir kenara kısılmış durumda. Jaarsveld zaten batacak. 3 cap de bizde. Jaarsveld battı ama Asashio bizim Bungo'yu batırdı. Problem değil. Utrecht var dibinde ve Utrecht'e karşı hiçbir şey yapabilecek bir gemi değil Asashio. Asashio da battı. 4'e 2 kaldılar. 3 cap de bizde.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Yani rakip şu an 4 tane kareyi kontrol edebiliyor koca haritada. Harita hakimiyeti 0. Cap hakimiyeti zaten yok. Ve CV'miz de hayatta. Yani bu maçı kesin kazanacağız gibi gözüküyor. Ama siz de şu an işkillenmeye başladınız herhalde. Şu an siz de hissediyorsunuz neler olacağını. En azından şüpheleniyorsunuz diyeyim. Spoiler da vereyim. Yani bir bir batacaklar takım arkadaşlarımız. Şüphelendiğiniz şey gerçekleşecek. Bir bir suyun dibini boylayacaklar. Nazım Hikmet'in bir şiiri var. Masalların Masalı adında. Benim de çok sevdiğim bir şiirdir. Ezbere bildiğim bir şiirdir.
Unser Sieg ist in Sicht.
Onun sondan bir önceki kıtasında kedi, çınar, su kendisi ve güneş. Bunların hepsinin nasıl gideceklerini anlatıyor. Su hariç diğerlerinin önce suda suretlerinin kaybolacağından bahsediyor. Burada da öyle olacak. Önce Aegir gitti. Kayboldu suda sureti.
Unser Sieg ist in Sicht.
Sonra Utrecht gidecek. Kaybolacak suda sureti. CV kalacak. Sonra o da gidecek. Ve bu maç 1v1'e dönecek. Utrecht'te yazdım. Yani kardeş hani intihar etmesen mi acaba yazdım. Soru işaretiyle. Ama ateş etmeye devam ediyor. 5K canı var. Biraz açgözlülük yapıyor. Ama kızamayız kendisine çünkü biz de CV'nin üzerine basmakla açgözlülük yaptık. Ama biz maçı kazanacağımızdan emindik. Şu an emin değiliz maçı kazanacağımızdan. Utrecht 2K'ya kadar düştü ve bu arada Immelmann, bizim uçak gemimiz, o da öne doğru bastı. Biliyorsunuz Immelmann ya da diğer Alman uçak gemileri epey iyi ikincillere sahipler. Ama Immelmann ikincilerini de kullanmıyor. Burnunu vermiş durumda. Ve Massachusetts'in ikincilerinden hasar yiyor. Maalesef Utrecht'i de kaybettik. 2'ye 2'ye döndü bu maç. Yani 5'e 8 iken 2'ye 2'ye döndü. Gayet ilginç bir şekilde. Massachusetts 2K'da. Immelmann ondan önce battı ama maalesef. Massachusetts'i de batıracağız. Torpidolar ona doğru gidiyor.
Bu gayet iyi oldu. Ama yani kötünün iyisi aslında. Maç 1v1'e döndü. 3 cap de bizde. Yani hiçbir şey yapmamıza gerek yoktu kazanmamız için. Sadece hayatta kalmamız yetiyordu. Ya da sadece bir gemiyi hayatta tutmamız yetiyordu. Ama maç buraya döndü. Bismarck 11k canı var. Azuma'nın 18k canı var. Bismarck çok şanslı bir şekilde Citadel vuruyor Azuma'ya. İkisi de 6-7k civarındalar. Muhtemelen bir salvo daha atabilir Bismarck. Ama maalesef Azuma onu bitiriyor ve biz bu maçı kaybediyoruz. Chat'te CV'miz AHH GG yazıyor. Yani maçı fırlatıp attıktan sonra bu kadar neşeli olmak da bilemedim. 132k hasar vurmuşuz. Takımda birinciyiz. Yenilgide 1800 XP kazanmışız. Bu tabi uçak düşürdüğümüz için 52 tane uçak düşürmüşüz. Ama maalesef bu maçı kazanmaya yetmedi. Bir sonraki maçtayız. Bourgogne'u komuta ediyoruz. Kötü bir durumdaydık bu maçta. B'yi 3 gemiye karşı tek başımıza savunmaya çalıştık. Ama buna muvaffak olamadık. Batmamak için geri çekildik. Şimdi Hindenburg'a atacağım. Lepanto sisinin içinde spottan düştü.
À tous les bâtiments, demande d'appui-feu.
Ama Hindenburg onu son salvosuyla aldı. Biz de Hindenburg'a atmıştık Lepanto'yu hayatta tutabilmek için. Çünkü Lepanto hayatta kalırsa gidip A'yı kepleyebilirdi. Şimdi bu imkanımız kalmadı maalesef. A artık rakibin, maç sonuna kadar oradan puan almaya devam edecekler. Öne doğru basıyorum. Çünkü biz de sağ tarafa doğru geçersek düşman bizi iyice köşeye sıkıştırmış olacak ve çok rahat bir şekilde C'ye dönebilecek. Bunu engellemek için biraz sola doğru açılmam gerekiyor.
Boost des moteurs activé.
Ama 3-4 tane gemiyle de aynı anda savaşamam. Tsurugi'yi yan yakalıyoruz. Heart of Shells. Bu arkadaş Türk bir yayıncı diye biliyorum. Fena da oynamayan bir oyuncu. Zaten gemisi de OP. Su altı torpidolarına sahip biliyorsunuz. O yüzden beklemeyeceğim. Normalde kendisinin açısı bize fena değil ama torpido tehdidi olduğu için onun torpidolarının bize gelmeyeceği bir yere geçiyorum. Ama burada da Montana ile baş başa kalıyoruz. Montana biliyorsunuz gelişmiş deliş açılarına sahip ve yani bu kadar yakından bize çok feci hasar vurabilecek bir gemi.
Yani normalde rikoşe olacak açılardan bize çok tutarlı şekilde 15-16K hasar vurabiliyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Seattle spota girdi. Bizi farmlamaya çalışıyor Montana ile uğraşırken. Montana'yı bırakıyorum. Seattle'a atıyorum. Ve çift köşkle onu uğurluyoruz. Bu gayet iyi oldu. Ama Montana problemimiz devam ediyor maalesef. Yani açılı durmamıza rağmen kendisi 16K 17K vuruyor bize her salvosunda. Gidip remlemeye çalışacağım. İsmi de Polat'mış. Türk bir kardeşimiz. Polat perişan etti bizi vallahi maç boyunca. Sitadellemeye çalışıyorum ama maalesef deliş gücümüz buna yetmiyor. O da toplarını yükleyip bizi batırıyor. Şu an 3'e 3 kaldık. 807 puandayız. Biz B'yi uzun süre savunduk. Oradan puan almaya devam ettik. Ama şu an avantaj rakipte. Çünkü Blücher'i köşeye sıkıştırmış durumdalar. Ve Iowa ile Michelangelo da ateş edebilecek bir konumda değiller. Şu haliyle biz kazanıyoruz. Ama gemi vermememiz lazım. Bakalım neler olacak. Chat'ten yazıyorum bu arada. Bir kill almalısınız diyorum. Çünkü bir kill alabilirsek Blücher düştüğünde bile maçı biz kazanıyor olacağız. Blücher bu arada yangın çıkarttı Montana'nın üzerinde. Montana muhtemelen batacak ama bizim Iowa'mız gereksiz bir şekilde öne basıyor. Tsurugi'nin sualtı torpidoları da gördünüz Michelangelo'ya doğru gitti. Çok büyük bir tehdit.
La bataille se termine dans 5 minutes.
Burada hemen Michelangelo'ya yazıyorum. Hemen diyorum B'yi keple. Sadece B'ye rushla. Hiç bu battleship'lerin üzerine basma diyorum. O da Allah razı olsun. Sisini basıp hemen B'ye doğru yöneliyor. Sözümüzü dinliyor. Şu an savaşmamıza gerek yok arkadaşlar. Blücher Montana'yı aldı. Çok usta bir şekilde. Iowa gereksiz şekilde öne basıyor ama onu kaybetsek bile B'yi ele geçirdiğimiz zaman puan almaya devam edeceğiz. 880'deyiz zaten. Çok hızlı bir şekilde 1000'e ulaşmış olacağız. Bizim 1000'e sadece 120 puanımız kaldı. Rakip 2 cap'ten puan alsa bile 240 puan alabilir maksimum bu süre içerisinde. Ve 1000'e ulaşmaları için de 760 puanda olmaları lazımdı. 760 puanda değiller. O yüzden B'yi cap'lersek C gitse bile biz kazanacağız.
Bu arada Iowa hala batmadı. Biz de North Carolina'yı bitirmeye yakınız. Blücher'in katkılarıyla. O gemiyi de aldım. Yakında oynayıp bir videosunu çekerim herhalde. Yakın demeyelim. Yakında olmayabilir. Ama önümüzdeki aylarda en azından böyle bir video gelebilir. Takipte kalın. Iowa'yı kaybettik. Ama problem değil. Burada maçı biz kazanacağız artık. Çünkü Tsurugi C'yi keplese bile başka yapabileceği hiçbir şey yok. Hayatta kalan herkese +1 diyorum. Maçı satmadığınız için. Bu bugünlerde çok nadir diyorum. Kim B dediyse iyi karar verdi diyor. Michelangelo zaten bir YouTuber arkadaşlar. İngiliz bir yayıncı. Ya YouTuber değil aslında, daha çok Twitch'te yayın açıyor ama YouTube'da da var. StatsBlock adında. Kötü bir oyuncu değil. O yüzden zaten sözümüzü dinledi. Ama bakalım ne olacak? Yani kazanabilecek miyiz bu maçı? Çünkü maçın başında spoiler verdim. Şu an herkes bekliyor ne olacak da bu maç tekrar dönme noktasına gelecek diye. Burada ne olacağını görüyorsunuz arkadaşlar. Blücher neredeyse 4'te 3 canlı Tsurugi'nin önüne basıyor. Ve kendisinden tek salvoda çok ağır hasar yiyor ve batıyor. Yani burada ben sinirleniyorum. Kardeş diyorum yani niçin? Niçin yapıyorsun bunu? Hani ne gerek var? Şu an maç sıkıntıya düştü arkadaşlar. Çünkü Tsurugi C'den çıkıp B'ye yetişebilecek durumda. Onun B'ye girdiği durumda biz B'den puan alamayacağız maalesef. Puanlarımız sabit kalacak ama onlar puan almaya devam edecekler. Michelangelo A'ya girmeye çalışıyor ama vaktinde yetişebilecek mi bilmiyorum. Bu arada hemen Faruk'un selamını ileteyim size. Kendisi vekaleten kurban işine girdi arkadaşlar. Yurt içi, yurt dışı, vacip, adak, şükür, nafile tüm kurbanlarınızı İslami usullere göre kesip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Vekaletinizi veriyorsunuz. Bundan başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gerisi Faruk'ta.
Faruk'un sosyal medya hesaplarında zaten gerekli bilgi mevcut. Ben de retweetledim bu güzel girişimi. Tabii müminlerin işini kolaylaştırmak ucuz değil. Yatırımın can suyunu yine siz like ve yorumlarınızla vereceksiniz. YouTube reklam gelirleriyle sağlayacaksınız. O yüzden desteğinizi bekliyoruz. Like'larınızı ve yorumlarınızı. Maça dönelim. Michelangelo A'ya yetişmek üzere ama Tsurugi B'ye girebilecek mi ondan önce? Tsurugi B'ye daha önce girdi. Şu an puan almıyoruz arkadaşlar. Rakipse C'den puan almaya devam ediyor. Fark gitgide kapanacak. Şu an biz 882 puandayız. Rakip 870 puanda. Maçın son 15 saniyesi kaldı. Herkes bizim kazanacağımızdan emindi. Ama ben değilim. Çünkü tikleyebilir bir kere daha. 876'da rakip. 879'da ve yani çok şükür tiklemiyor. 882'ye 879 maçı kazanıyoruz. Muhtemelen bir saniye daha olsaydı bir tikle maç berabere bitecekti. 191K hasar vurmuşuz. İki tane de kilimiz var. Takımda üçüncü olmuşuz. Blücher birinci olmuş ve Michelangelo da ikinci olmuş. Videoyu kapatmadan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Kısa bir ara veriyorum video atmaya. Bugünden itibaren bir Güney Almanya turuna çıkıyorum. Herkesin de bayramını kutluyorum. Etleri dinlendirin diyorum. Kavurmayı abartmayın diyorum. Garibanları da unutmayın. En önemlisi bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan iyi bayramlar.